Duydum ki bizi bırakmaya azm ediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyle diyorsun. Etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Ey ay felek harap olmuş Ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun. Etme. Ey makamı var ile yokun üstünde olan, sen varlık sahasını terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmaya kastediyorsun etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, Şekeri zehir etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun etme. İsyanet arkadaşım söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne MEŞK ediyorsun etme.